Merhabalar Boğa burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 10 ve 15 Ekim haftası sizi neler bekliyor? Boğa burçları için gökyüzü oldukça derin ve dönüştürücü enerjiler taşıdığını görüyorum. Haftanın ilk günlerinde dolunayın etkisi hala devam ettiği için birçok boğada biraz duygusallık, biraz ince ruhlu, hassas hissedebilirsiniz kendinizi. Bu dönem geçmişle yüzleşmek, eski duygusal yükleri bırakmak ve hayatında gerçekten neye tutunmak istediğini fark etmek için önemli bir süreç olduğunu görüyorum. 10 ve 11 Ekim günlerinde iç sesini dinlemek, biraz kendi kabuğunu çekilmek, biraz yalnız kalıp biraz içe dönmek faydalı olacaktır size. Bu duygusal arınma, zihinsel temizlik için güzel bir fırsat görünüyor. 11'inden itibaren bakalım. Evet, Venüs'ün etkisiyle enerjiler yavaş yavaş etkisini ve değişimini başlattığını gösteriyor bize. Boğalar için aşk, arkadaşlıklar ve sosyal ilişkilerde bir canlanma görünebilir. Bu dönemde gerçekten çevrenizde arkadaşlar hani size daha çok ilgi gelebilir. Estetik konulara yönelebilirsiniz. Ancak aşırı beklenti içerisine girmek ve duygusal konularda fazla sahiplenici olmak sizi biraz gelgitli ve gergin bir yapıya yaratabilir sizi. Bu yüzden denge kelimesi sizin için önemli bir kelime olacaktır. 11 Ekim civarında gökyüzü seni özellikle ilişkilerde ve ortaklıkta denge kurmaya yönelttiğini, bugünlerde uzlaşma, barışma ve bir konuyu yeniden konuşarak netleştirme fırsatları gelebilir. Yani bir ilişkiniz vardır, aşk hayatınızda küstüğünüz, barışmak istediğiniz birileri vardır. Bugün arkadaşlar 13 Ekim sizin için güzel bir gün olabilir güzelliklerim. Venüs'ün yön değiştirmesiyle birlikte artık hem ilişkilerde hem kendi iç dünyanızda uyum yakalamaya çalıştığınızı görüyorum. Çalışacaksınız. Aynı zamanda iş, finansal ve kişisel hedeflerle ilgili yeni bir düzen, yeni bir başlangıç kurma isteği güçlenebilir. Bakalım 14 ve 15 Ekim'e geldiğimizde ise enerjiler daha kararlı, daha dengeli, daha istikrarlı hale gelebilir. Artık ne istediğini daha net kararlar verip ne istediğini bilerek hareket edeceğini ve kararlarını sağlam bir şekilde atacağını, ayağını yorganına göre uzatacağını görüyorum. Boğa burcu için oldukça destekleyici bir gündem görünüyor. Bakalım Evet, kendine biraz özen gösterebilirsin. Dış görünüşüne biraz stilini değiştirebilirsin. Yenilenmekle yaşam alanını değiştirmek ve düzen sağlamak sizin için önemli bir zaman dilimi görünüyor. Sanatla ilgilenmekle alakalı konular var burada. Evet, Venüs'ün Libra etkisi estetik, uyum, güzellik temasını güçlendiriyor aynı zamanda. Özellikle bu hafta boğa burçları için hem içsel hem de duygusal anlamda yeniden yapılanma zamanı güzelliklerim. Evet, hafta başına bakacak olursak bazı konuları bırakman gerekiyorsa, bazı hikayeleri, bazı kişileri arkana bırakman gerekiyorsa onları arkada bırakman gerektiğini söylüyor. Kalbini aç ama dengeni her zaman koru diyor. Haftanın sonunda ise kendini yeniden doğmuş, anka kuşu misali küllerinden doğmuş gibi hissedebilirsin. Gökyüzü seni huzura, dengeye ve içsel istikrara yönlendiriyor. Sizleri kocaman seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Kişisel özel bakım için Tarot Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Aşk, genel kariyer bakımı için her zaman size hizmet veriyoruz.